Merhaba arkadaşlar. Gör ve Bak TV'den herkese hoş geldiniz. Ben Mithat. Bugün sizlere Windows 7'de bilgisayarda ekranın solmasını, siyahlaşmasını, rengin gitmesini, nasıl olduğunu ve çözümünü göstereceğim. Çözümü %100 değildir. Yani geçici bir süreliğine olan bir çözümdür. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle siyah ekran geldiği zaman bu laptop ise laptopun güç düğmesine bir kere basıyorsunuz. Kendiliğinden zaten uyku moduna alıyor. Laptopun monitörünü kapatıyorsunuz, kapağını. Geri açıyorsunuz monitörün kapağını. Yani monitör var ya, kapak. Evet. Onu geri açıyorsunuz ve kendiliğinden açılıyor. Parola varsa parolayı soruyor. Yoksa da zaten işte Windows 7, işte Windows 8, artık sizinki hangisi, Vista'sa neyse bilmiyorum ben. Tıklıyorsunuz oraya, kendiliğinden renk geri açılıyor. Geri geliyor. Fakat bu bilgisayarda ise o zaman da başlat tuşunu oraya gelebilirseniz gelin. Yani renk gözükmüyor tam olarak. Ama çok az bir miktar gözüküyor. Başlat tuşunu oraya gelebilirseniz gelin. Mouse'u direkt böyle çapraz getirin. Başlata basın. Oradan işte kapat düğmesini yanındaki şu düğmeye basın. Küçük sağ tarafa doğru gibi olan oka. Oradan da uyku deyin. Evet, uyku deyin. Uyku dediğiniz zaman bilgisayar kendiliğinden uykuya geçiyor. Ve güç düğmesine bir kere bastığınız zaman bilgisayar yeniden kendiliğinden açılıyor ve rengi açılmış olarak oluyor. Videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz yani yorum atabilirsiniz gene de. Abone değilseniz abone olun. Kendinize iyi bakın. İyi günler.